Halid bin Said'in İslam'a girişi. İslam'a gizli davet devri henüz devam ediyordu. Bu sırada Müslüman safına Kureyş'in mümtaz bir şahsiyeti daha katıldı. Halid bin Said. Hazreti Halid, Kureyş'in ileri gelen ve zengin bir ailesine mensuptu. Arap edebiyat ve ilmini gayet iyi bilen Hazreti Halid bir gece rüyasında babasının kendisini tutup cehenneme atmak istediğini fakat Resulullah'ın yetişip kendisini cehenneme düşmekten kurtardığını gördü. Feryat ederek uyandı. Böylesine berrak bir rüyanın manasız olamayacağını idrak eden Hazreti Halid kendi kendine "Vallahi bu rüya gerçektir" dedi ve vakit kaybetmeden Hazreti Ebu Bekir'e koştu. Rüyasını anlatınca Sıddık-ı Ekber hakkında hayırlı olmasını dilerim dedi. Seni o Resulullah kurtaracaktır. Hemen git ona tabi ol. Sen ona tabi olacak, İslam dinine girecek, onunla birlikte bulunacaksın. O da seni rüyada gördüğün gibi cehenneme düşmekten kurtaracaktır. Hazreti Halid hemen Resulullah'ın yanına vardı ve "Ya Muhammed, sen insanları hangi şeyle davet ediyorsun?" diye sordu. Resul-i Ekrem Efendimiz "Ben" dedi, halkı tek olan ve şeriki bulunmayan Allah'a, Muhammed'in de onun kulu ve Resulü olduğuna iman etmeye, işitmez, görmez, hiçbir fayda ve zarar vermez, kendisine tapınanları da tapınmayanları da bilmez bir takım taş parçalarını tapmaktan vazgeçmeye davet ediyorum. Bu sözleri dikkat ve hürmetle dinleyen Hazreti Halid derhal şehadet getirdi. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulüsün. Resul-i Ekrem Efendimiz bu zatın İslam dairesine girmesine fazlasıyla sevindi. Hazreti Halid Müslüman olur olmaz evinde ve etrafta da İslamiyet'ten bahsetmeye başladı. Bir müddet sonra zevcesi Ümeyye de Müslümanlar safında yer aldı. İşkence. Oğlunun Müslüman olduğu haberini alan Kureyş'in zenginlerinden ve ileri gelenlerinden Ebu Uhayha Said fazlasıyla hiddetlendi.
Hazreti Halid'in bir gün Mekke'nin tenha bir yerinde namaz kılmakta olduğunu duydu. Diğer oğullarını gönderip onu yanına getirtti. Hiddetli hiddetli sen dedi, Muhammed'in kavmine muhalefet ettiğini, getirdiği itikatlarla kavminin ilahlarına ve geçmiş atalarını kötülediğini görüp durduğun halde ona tabi oldun, öyle mi? Sonra İslamiyet'ten vazgeçmesi için bir sürü laf etti. Ancak gönlünü iman nuruyla aydınlatan Hazreti Halid'in zerre kadar tereddüdü yoktu ve asla pişmanlık duymuyordu. Çatık kaşlarla bakan babasına, vallahi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hak söylüyor. Ona tabi oldum. Ölümü göze alırım da onun dinini asla bırakmam diye cevap verdi. Bu sözlerle fena halde kızan Ebu Uhayha elindeki değnekle kırılıncaya kadar onu dövdü. Fakat nafile, sebat ve metanetin menbaı olan iman artık Hazreti Halid'in kalbinde yer etmişti. Ve o bu iman nuruyla mutmain olmuştu. Eza, cefa bu iman karşısında zerre kadar menfi tesir icra etmiyordu. Dayağın kâr etmediğini gören zalim baba bu sefer git dedi. Seni, iaşeni, rızkını keseceğim. İstediğin yere git. Rızkını verenin Allah olduğunu bilen Hazreti Halid yine aldırmadı ve ey babacığım dedi. Sen benim rızkımı kesersen elbette Allah bana geçineceğim şeyi verir. Baba Uhayha bu sefer onu alıp hapsettirdi. Ev halkına tehdidi ise şu oldu. Eğer biriniz onunla konuşacak olursa onu perişan ederim. Hazreti Halid günlerce aç ve susuz bırakıldı. İnancı uğrunda kendisine böylesine eza ve cefayı reva gören babasının yanında almak artık manasızdı. Bir fırsatını bulup babasının elinden kurtuldu. İkinci Habeşistan hicretine kadar babasına görünmedi. Habeşistan'a giden ikinci hicret kafilesine zevcesiyle katılarak Mekke'den ayrıldı. Hazreti Halid cahiliye devrinde mükemmel yazı yazan birkaç şahsiyetten biriydi. Rivayete göre Resul-i Ekrem Efendimizin Yemen hükümdarına verdiği emannamenin metnini ve diğer birçok muahedenameyi de Hazreti Halid kaleme almıştır.